Vergiler belli noktaya artınca herkes artık oynamaya başlıyor.
Elektrikleri ödeyemiyoruz. Vergileri ödeyemiyoruz. Kiraları ödeyemiyoruz. Çıldırdık artık.
Demiryolu iyileştirmeleri, bağlantı projeleri şu anda 10 yıllık planda bile görünmüyor. Tabii onlar şu anda Kanal İstanbul gibi çevre etkisini bile doğru düzgün ölçmedikleri rant projelerini anlatıp duruyorlar. Adeta Kanal İstanbul'a yatıp kalkıyorlar. Tabii bakıyorlar İstanbul Boğazı'nın etrafında gayrimenkul değerli mi değerli? Ya diyorlar bir ikinci boğaz daha yapsak o, tamam. İyi para kazanır bu işten. İnanın zihniyet bu. Fakat değerli arkadaşlar, bu projelerden önce yapmamız gereken çok iş var. İşte Eskişehir gibi pek çok ilimizin depreme hazırlanması gerekiyor. Tarımda verimliliği artırmak için sulama projelerinin ülkenin dört bir yanında gerçekleştirilmesi gerekiyor. Ve bu ülkenin limanlarının büyütülmesi gerekiyor. Limanlarla demiryolları arasındaki o kılçıkların, bağlantıların kurulması gerekiyor. Ülkemiz şu andaki bu kötü yönetim yüzünden ifade ve basın özgürlüğü alanında vahim bir noktada. İfade özgürlüğü önemli çünkü hastalığın teşhisi oradan başlıyor. Önce hastalığı konuşacaksınız, kabul edeceksiniz ki tedaviye başlayabilelim. Gazetecilerin konuşturulmadığı, sivil toplum kuruluşlarının, meslek örgütlerinin sürekli baskı altında tutulduğu bir ülkede sorunların konuşulması neredeyse yasaklanmış durumda. Sorunları konuşamayan bir ülke o sorunların çözüm aşamasına bir türlü geçemiyor. Hatta sorunlar yokmuş gibi sürekli anlatılıyor. Türkiye uçuyor, kaçıyor, ekonomide tavanda diye açıklamalar yapılıyor biliyorsunuz. Hem de en üst düzeyde yapılıyor bunlar. İşte ifade özgürlüğü bunun için çok çok önemli. ÖTV var biliyorsunuz, ÖTV, özel tüketim vergisi. Ya bazı ürünlerde gerçekten iş çığırından çıktı. Son derece yüksek oranlardan bahsediyoruz. Otomobilde %220 ÖTV'den bahsedebilir misiniz? Böyle bir başka ülke daha var mı? Yani fiyat 100 liraysa 220 lira daha ÖTV ekleniyor. 100 artı 220 ediyor 320. 320'nin üzerine bir de %18 KDV ekleniyor. Fiyat bu. Şimdi bunların hepsinin değerli arkadaşlar bir dengelenmesinin zamanı gelecek. Vergi gelirlerinin adil ve mantıklı bir şekilde toplanması lazım ve biz tüm bunların rasyonel ve akılcı bir çerçevede yeniden gözden geçireceğini buradan